Moda insanın kendine yakışanı giymesi değil. Moda insanın kendi tarzının dışına çıkması Selma, anladın mı? Bak mesela leoparın üstüne zebra giyilmiyormuş. Hayır efendim, çok da güzel giyiliyor. En güzel kombinler de öyle yapılıyor. Bak öldürücü darbe, taşlı kemer. Resmen tek başıma Bakırköy'de modaya yön veriyorum ya. Arkamdan atıp tutuyorlar Zengo evde kaldı diye. E gelsin görsünler bakalım nasıl bir evde kalmışım. Bugün ben evli bir kadına desem ki kocanı bırakıp benimle kalır mısın? Gelir kocasını bırakır benimle bu evde kalır. Zırvalıyorlar ya, boş versinler. Neymiş, para beni bozdu. Bozdu. Para beni çok güzel bozdu. Ben çok memnunum bozulmuşluğumdan. Keşke herkes böyle bozulsa. Boş ver ya. Ben varlıkla sınanıyorum. Varlıkla benim hayatım çok zor. Onlar yoklukla sınanıyor. Yoklukla nasıl? Zaten yok. Olmayan bir şeyle sınanamazsın ama varlıkla sınanmak çok zor. Kapı çalıyor. Kapıya bak bakalım. Ka- kapıya baksana.
Tamam abla.
Seninle de sınanıyorum ya.